Hüsamettin Bey'e uzatacağım. Efendim, haber yayınına hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olasınız. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Ee, Taner Kuruca size konuştu. Provoka- provokasyona alet edilmek istendi. Neler söyledi, neler anlattı? Oradan başlayalım isterseniz.
Şimdi sanıyorum görüntüler size de ulaşmıştır. Ee, bu görüntülerde biz görüştüğümüzde önce e, röportajı yapmaktan çekindi. Bir sıkıntıları vardı. O sıkıntıları dile getirdiğinde biz e, olayın e, çok doğru olması gerektiği noktada birleştik. Onu, bunu anlatmaya çalıştık. Ancak e, bizim ikna etmeye çalıştığımız gibi onu da yalan konuşma anlamında e, ikna etmişler. Hatta kendi ifadesinde e, Soma ve çevresini bilenler için söylüyorum. E, İzmir'in ilçesi Kınık buraya yirmi beş otuz kilometre yakın. Bununla birlikte gitmişler, orada e, yemek yemişler, ikna etmişler. İşte biz size her türlü desteği sağlayacağız anlamında, e, koruma anlamında, kollama anlamında herhangi bir şey olursa biz haber anlamında destek veririz. İşte akıbetinden e, şu ya da bu şekilde bilgi e, alırız. Biz sizi kendi söylediği ifadelerle e, söylemek istiyorum. E, maddi anlama getiren desteği de e, ifade etti. Yani bu anlamda da e, söylemiş, ikna etmişler. O anda e, olayın e, gelişatı anında Başbakan buraya geldiğinde o hengamede e, birçok haberci de bunu çok iyi bilir. Başbakan ya da Cumhurbaşkanı ya da Kılıçdaroğlu ya da Bahçeli geldiğinde e, bir kalabalık, bir yoğunluk olur ve koruma ordusu doğal olarak e, etten duvar örürler. Her ne kadar akreditasyonunuz olursa olsun orada o sıkıntıyı yaşarsınız. Bir haberci bunu çok iyi bilir. E, kaldı ki habercinin yaşadığı bu sıkıntıları bir vatandaşın yaşaması çok normal. Buraya kadar her şey iyi güzel. Orada zaten nasıl vurulmuş, nasıl edilmiş, elin mi dokunmuş, bacağın mı dokunmuş, bunu e, bir haberci olarak ifade ediyorum. E, neyin ne olduğunu o anda anlamıyorsunuz. Bu da öyle olmuş muhtemelen. Ve burada e, işte tokat attı gibi algılamış. Nasıl işte e, bir sevgisi olduğundan bahsediyor. Bu anlamda ne, nasıl öyle bir şey oldu falan. İşte sıcağı sıcağına bunu orada gaza getiriyorlar. İşte sana şöyle, bu, bu da zaten o hengamede korumalar doğal olarak bunu ittiriyorlar. Öyle bir şey olduğundan dolayı. İşte e, burada bir sıkıntı yaşıyor. O sıkıntı anında bunu hemen sıcağı sıcağına alıyorlar. Bunun da konuşmaya başlıyorlar. İşte vurdu, şöyle yaptı, böyle yaptı falan filan. Bu da e, o gaza geliyor, o ahenkle e, kendi ifadelerini söylüyorum, kendi bize anlattıklarını. E, bu işte böyle oldu, şöyle oldu falan filan. E, sonra diğer kanallarda e, ilk olarak Kanal D'ye konuk olmuş. Orada da buna zaten kına yemeğe gidiyorlar falan.
Yani şahsa şunu mu demişler? Başbakan bana tokat attı de mi demişler?
Tabii bunu ifade ediyorlar. Yani or- oradaki olayı şey, yani orada bir ittirme kakışma var zaten. E, kendisi de zaten diyor e, bir katakulleye geldim diyor. Kendi ifadesiyle bu. Yani bize konuştuğunda katakulleye geldim diyor. Ve burada e, konuşturuyorlar. Çıkıyor canlı yayında konuşuyor falan ve bu haber sitelerine düşüyor. Ardından burada şöyle bir şey oluyor. Görüntüleri daha sonra tekrar izlediğinde
Manisa Medya T V Program Müdürü Sayın Hüsamettin Edibali ile e, sohbetimize devam edeceğiz. E, tekrar hoş geldiniz yayınımıza.
Söz size, size bırakayım ben, yarım kalmıştı sözünüz.
Şimdi e, Taner,
Provokasyonlardan konuşuyorduk.
şimdi e, Taner Kuruca da burada o kalabalıkta, o gürültü patırtıda e, ikna edildi ve çıktı orada bunları konuştu ilk de. Daha sonra kendi ifadesiyle yine söylüyorum. E, olayı ne zaman fark etmeye başladı? İnternet sitelerine görüntüler düştüğünde, olayı tekrar tekrar irdelediğinde bakıyor, orada öyle bir şey yok. Kendisi de iç hesaplaşmasına döndüğü zaman burada kullanılmaya başladığını fark ediyor. E, o gün o ahenkle çıkmış, bunları konuşmuş, ancak bizimle konuştuğunda şunu söylüyor. Ben öyle bir şey söylemedim. Ya söyledim ama as, olayın olayın doğru boyutu bu değildi. Ancak gelinen nokta kendisini o kadar ajite etmiş ve acıtmış ki e, orada onları konuştum. Ama nasıl konuştum farkında değil. Olay geçtikten sonra internet sitesine düştükten sonra tekrar görüntülere e, bakıyor ve e, bizi aradı. Bizi aradı. Olayın boyutunun bu olmadığını, kendi derdini, meramını anlatmaya çalıştı. Biz de e, aslında önce röportaj vermek istemiyordu. Çünkü
Biz özür dileyerek biraz daha şöyle yaklaşalım çünkü bir e, insan akım var burada. Evet.
e, daha bir tedirginlik vardı. Olayın gerçek boyutunu yansıtıp yansıtmayacağımız konusunda. Yani e, orada tereddüt etti çünkü tedirginlikleri vardı.
Tereddüt etti değil mi?
Olayın o, boyutunun o olmadığını anlatmaya çalışıyordu. Biz de kendisine, biz Manisa'nın televizyonuyuz. Bizi Manisa'da tanırsın, bilirsin. Biz hiçbir şekilde Manisa'yı, hatta Soma'yı bu duruma düş, e, düşürmeyiz. Çünkü düşürülecek bir durum değil. Çünkü burada bir acı var.
Neyse onu aksettiririz dediniz.
Elbette. Ondan sonra inandı. Bize inanınca, he, inanıp güvenince konuşmaya başladı.
Güvendi.
E, konuşma yaparken de biz şuna hassasiyette. Eğer yanlış bir şey konuşacak olursan konuşmanı kes, yanlış hataya düştüğün yerde tekrar baştan al konuş. Bu şekilde yani bir güven ortamı oluşturduk. E, bu muhabir, e, röportaj yapan arkadaşımız da e, aynı şekilde durumu anlattı. Daha sonra tekrar biz yaptığımız röportaj görüntüleri izlettirdik. Bu mudur konuşmak istediğin? Budur. Bu şekliyle biz problem olan yerleri montaj yapacağız. Ondan sonra vereceğiz diye anlattık kendisine ve inandı. İnandıktan sonra olay bu şekilde geldi. Burada şunu aktarmak, e, aktarmayı çok arzu ederim. Biz Manisalıyız. Biz Manisa'da ekmeğimizi yiyen, buradan nefesimizi alan insanlarız. Soma'yı da çok iyi bilen bir insanım. Kaldı ki Soma'ya ilk defa hayatımda madene giren bir insan değilim. Meslek hayatımda bu benim beşinci madene girişim. Burada bu insanlarla daha önce orada bir yemek yedik. İftarda, öğlen yemeğinde herhangi bir şekilde bu insanlarla geldik.
Madencilikte teknik, teknik boyutunun ne olması gerektiği konusunda ben uzman değilim. Bunu söylemem. Ama bildiğim bir şey vardı ki burada bir acı var. Burada insanların üzüntüsü var, yası var. Hükümet yas ilan etmiş, muhalefet partiler buna kanaat getirmiş ve hepsi ortak bir bildirge yayınlayarak biz bunu yas olarak kabul ediyoruz demiş bütün siyasi partiler. Ama burada görünen bir şey vardı. Bunun üzerine hiçbir siyasi parti siyasi malzeme yapmazken münferit olarak İstanbul'da, Ankara'da, farklı noktalarda olaylar gelişmeye başladı. Olayın vehameti ne zaman ortaya çıktı biliyor musunuz? Salı günü akşam saat sekiz buçuk dokuz gibi olayın boyutu anlaşılmaya başlandı.
Bir şey soracağım o olayın boyutuna gelmeden önce. Siz o olayın yaşandığı sırada marketteydiniz değil mi?
Başbakanın geldi.
Evet.
Hayır, muhabir arkadaşlarımız oradaydı. Ancak biz olayı o boyuttan izledikten sonra Taner Kuruca ile röportaj yaptık.
Hı hı, muhabir arkadaşlarınız, evet.
Taner Kuruca ile röportaj yapan da bizim arkadaşımızdı. Ama biz şunu Taner Kuruca'ya söyledik. Bize güvenmelisin. Biz herhangi bir şekilde bu hataya düşmeyiz ve düşürmeyiz. Eğer bu hataya düşerse bir, bir güven unsuru oluşturmak zorundasın. Çünkü adamın tedirginliği, tereddütleri olduğu belli yani. Konuşmasına da bu aksediyor. E, ve e, olayın o noktada olmadığını bize anlattı. Yani bizim e, yayınladığımız görüntülerde de, hatta size de o görüntüleri sunduk. O görüntülerde zaten olayın bu boyutta olduğu kendisi de ifade ediyor. Bunun haricinde olayın diğer boyutuna gelmek gerekirse Taner Kuruca'da olduğu gibi orada o hataya düşen birçok insan vardı. O hataya düşmenin ötesinde e, yabancı televizyon kanalları geldi. Oradaki insanlarla, hatta kendi getirdikleri gazetecilerle ya da gazeteci midir değil midir bilmiyorum. Bunları ikna edip bunlarla röportaj yaptılar ve yabancı İngiltere'de, Fransa'da, İspanya'da birçok kanalda Somalıymış gibi görünen insanların röportajlarını yayınladılar. Somalılar bu hataya kesinlikle düşmez çünkü acısı olan insanlar var burada. Somalıları çok yakından tanıyan, bilen bir insanız. Biz buralıyız. Ama burada o insanların acısı üzerinden prim yapmaya çalışan insanları ne yazık ki gördük. Bir gazeteci olarak gördük ve içimiz acıdı. Buraya gelip de gazeteci havasında orada röportaj yapmaya çalışan insanlar vardı. Bakın, acısı olan bir insan oraya gelip orada eylem yapmaz. Burada şöyle kameraları etrafına çevirdiğinizde bu insanların Somalı olduğunu görürsünüz. Çünkü insanlar burada acı içerisinde. Ya bir akrabasıdır, ya bir dostudur, ya sohbet ettiği bir insandır. Soma'da herkes birbirini tanır ve böyle bir eylemin, böyle bir olayın içerisine düşmezler. Bak, bunun tekrar tekrar altını çiziyorum.
Ama Taner Kuruca e, muhtemelen kandırılmış mı? Niye böyle bir açıklama yapmış peki?
Taner Kuruca zaten kendisi ifade ediyor röportajımızda. Diyor ki beni kandırdılar, ikna ettiler. Kınık'a kadar götürmüşler, oturmuş yemek yemişler. Ardından başbakanla ilgili bunları bunları konuş demişler. Adamın röportajı bizde. Kaldı ki size de verdik, siz de yayınladınız. Adamın birebir söylediğini söylüyorum. Ben bir hataya düştüm, geldi beni ikna ettiler. Daha sonra da eğer herhangi bir şey olursa biz bunun arkasındayız. Maddi ve manevi olarak her, her şekilde biz senin arkası, arkandayız diyorlar. Kaldı ki burada Bütün siyasi partiler ortak bir noktada, ortak bir paydada birleştiler. Dediler ki biz bunu Soma'daki olayı siyaset malzemesi olarak yapmayacağız. Hiçbir siyasi partinin genel başkanı hiçbir şekilde burada kalkıp öyle bir şey konuşulmadı. Kaldı ki münferit olaylar gelişti. Ankara'da, İstanbul'da, Soma'ya da gelindi. O insanları birebir Somalılar tanırlar, bilirler zaten dışarıdan gelen insanlar. Ve burada da öyle oldu netice itibariyle. Burada provoke etmeye çalışan insanların olduğu kadar yabancı basın mensupları, yabancı televizyonlar, yabancı gazeteciler geldi. Yanlarında getirdiği insanlar. Benden senden güzel Türkçe konuşan insanlardı bunlar. Bunun altını çiziyorum bak. Ben otuz senedir bu mesleğin içerisindeyim. Senden benden çok daha güzel Türkçe konuşan insanlar geldiler burada röportaj yaptılar. Mezarlıkta fotoğraf çekildiler. Geldi bunların birebir şahidiyiz. Mezarlıkta fotoğraf çekildiler, poz verdiler.
Yabancı medya bir de birkaç gün sonra e, konuya eğilmeye başladı değil mi?
İsmini vereyim ben size. Ben size ismini vereyim. B B C, İngiltere'den B B C geldi. Fransa'dan geldiler, İspanya'dan geldiler. Ben, ben size söylüyorum. Bunlar çok iyi hazırlanmışlardı. Niye üçüncü günü geldiler?
Yani provokasyon kokusu mu aldılar diyorsunuz?
Elbette ki provokasyon kokusu aldılar. Ama Somalı'nın, Somalıların düşmediği bir hataydı. Somalılar hayatta böyle bir şeyin içine girmedi. Buraya geldi, onu incelediler, baktılar Soma'dan böyle bir malzeme. Çünkü acısı üzerine yoğunlaşan insanlardı. Acı paylaşan insanlar böyle bir... Mümkün mü? Bakın burada insanlar var. Uzatın bakalım konuşacaklar mı? Acı yaşayan insanlar ya akrabasıdır, ya arkadaşıdır, ya dostudur. Böyle bir şey var mı? Burada Soma'da geldi iki üç gün kaldılar. Sokakları incelediler, baktılar böyle malzeme bulamayacaklar. Ondan sonra kendi adamlarını çağırdılar buraya. Bak tekrar söylüyorum, çok iyi Türkçe konuşuyorlar. Senden benden iyi Türkçe konuşuyorlar. Bunlarla röportaj yaptılar. Türban taktılar, gözlük taktılar, şekil değiştirdiler ve insanların arasına girdi. Vatandaşmış gibi röportaj yaptılar. Bunların birebir şahidiyiz. Ben yalnızca Manisa'yı değil, Soma'yı bütün ilçelerini tanıyan bir gazeteci arkadaşınız olarak söylüyorum bunu. Hiçbir şekilde Manisa'nın hiçbir ilçesinde Soma'da olduğu gibi böyle bir hataya düşülmezdi. Ama burada kendi adamlarını getirdiler, röportaj yaptılar ve altyazı olarak da bir isim geçtiler. Şunlar, şunlar, şunlar bunları konuştular diye. B B C'de bu röportaj yayınlandı ve geldi oradaki o insanları gaza getirdiler, bağırtırmaya, çağırtırmaya çalışıyor. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Uğur Dündar gibi yıllarını gazeteciliği bu mesleğe vermiş adam geldi. Orada insanlarla konuşmaya çalıştık. İnsanlar konuşmadılar. Ve orada çok iyi bilirler, görüntülerde yuhalandı. Niye yuhalandı? O insan, o insanların acısı üzerinden prim yapmaya çalışıldı. Bakın burada şu anda Soma'nın adliyesinin önünde insanlar tedirgin bekleyiş içerisindeler. Herkes birbirine bir şey soruyor. Çok iyi bilgi sahibi olmayabiliriz ama doğru bilgiyi aktarmak zorundayız. Burada bir acı yaşanıyor. üç yüz bir insan vefat etti, şehit düştü. Cenazelerini aldı insanlar, gözyaşları içerisinde götürdüler, toprağa verdiler. Ve hala sesleri çıkmıyor çünkü yaslarını tutuyorlar. Ama bunların üzerinden İlk günü geldik buraya, şehit cenazelerinin çıkarıldığını gördük. İnsanlar yüzünü açsın diye yukarıdan haykıranlar vardı. Çünkü yüzünden tanıyacak insanlar. Biz bunları yaşadık. Ama kalkıp da burada Soma'da acının yaşandığı bir yerde kalkıp da buradan herhangi, bak hiçbir siyasi parti bunu alet etmesinler. Hiçbir siyasi parti bu hataya düşmedi. Kılıçdaroğlu geldi buraya, Devlet Bahçeli geldi buraya, Başbakan geldi, Cumhurbaşkanı geldi. Bütün milletvekilleri, Manisa'daki bütün milletvekilleri, İzmir'in milletvekilleri geldi, Eskişehir'in, Kütahya'nın yakın olan her taraftan geldiler. Sivil toplum örgütleri geldiler. Yalnızca acıyı paylaşmak için. Ve burada hiçbir şekilde Somalı bu hataya düşmedi çünkü düşemezdi. Acısını yaşayan bir insan böyle bir şey yapabilir mi? Ama burada bunu kullanmaya çalışıyorlar. Bak tekrar söylüyorum, dışarıdan kiraladıkları adamları getirdiler buraya.
Peki amacı ne bu provokasyon sizce?
Elbette ki provokasyon yapıp burada gerginlik yaratmak, kavga çıkartmak. İşte e, Soma'da e, polis göstericilere saldırdı falan filan, gösterici. Hepsini izliyoruz biz. Haberci olarak oradaydık. Oradaki topladıkları çocukların yaşları on dört on beş. İşte Somalı madencinin çocuğu diyorlar. E, madenci çocuğu da kalkıp da orada o eyleme gelmemiş ki. Orada sokaktan geçen insanlardı bunlar. Bunlar bu şekilde ajite edip de kalkıp türban takıp gözüne gözlük takıp ben madenci eşiyim diyen oldu kardeşim. Biz bunu yaşadık.
Gördünüz mü?
Elbette gördük. Röportaj veriyor yabancı kanallara. Ben madencinin eşiyim diyor. Yalan. Billahi yalan. Bak buradaki bütün insanlara sorun, böyle bir şey yok. Madencinin eşi vefat etmişse evinde acısını, eşi ölen bir insan, kardeşi ölen, torunu ölen, babası ölen, oğlu ölen bir insan kalkıp da orada yaygara yapmaz ki. Orada dün itibariyle en, en son dün top çıkarıldı cenazeler.
Biz e, sözünüzü kesiyorum. Biz bugün Köseler köyündeydik. Bir madencinin eşi vardı. Konuşturamadık mesela. Konuşmak istemedi.
Ya nasıl konuşsun?
Acısını yaşıyor.
Nasıl konuşsun? Kardeşi ölen insan nasıl konuşsun? Babası ölen insan nasıl konuşsun? Oğlu ölen insan nasıl konuşsun? Torunu ölen insan nasıl konuşsun? Kardeşi ölen insan nasıl konuşsun? Abisi ölen insan nasıl konuşsun? Acısını yaşıyor. Şu anda gözyaşlarını yüreğine akıtan insanlar var burada. Ama kalkıp da burada işte Somalı bunu yapıyor, onu yapıyor falan filan. Bak burada bütün insanlar, siz de günlerdir buradasınız, görmüşsünüzdür. Bak şunun altını defalarca çizmek istiyorum. Somalılar adına konuşuyorum. Soma'da bu hataya düşmezler. Somalılar acısını yaşıyor. Bırakın acısını yaşasınlar. Buraya gelip bir televizyon kanalı olarak ya da yabancı televizyon kanalının adamı olarak burada insanları ikna etmeye çalışıp konuşmak falan, böyle bir şeyin içerisine girmesinler. Lütfen ama lütfen, yani Soma'da bir acı varken bu acının üzerine provoke etmeye, neyin davasındasınız, neyin akıl, ak, aklınızdasınız? Yani ülkede bu, bu kadar sıkıntı varken, bu kadar acı varken üç yüz bir tane insan vefat etmiş burada. Bunun üzerine kalkıp da bir hesaplaşmanın içine girmek kimin aklı, kimin? Hiçbir siyasi parti burada kalkıp da şu, şundan ya da bundan dolayı o oldu bu oldu. Acımızı paylaşırız. Acımız biter. İşte bizim geleneklerimize göre yedisidir, kırkıdır. Bu çıktıktan sonra eyvallah deriz. Yargılanması gereken insan yargılanır.
Cezası görecek insan cezasını görür. Bunlar daha sonra kendi içimizde hesaplaşalım. Ama bir yabancı televizyon kanalına gideceksiniz. Bize para teklif ettiler kardeşim. Bize geldi yabancı televizyon kanallarındaki o ortak tanıdıkları insan aracılığıyla geldi, röportaj yapalım. Bunları bunlar anlatın. Bak otuz senedir bu mesleğin içerisinde.
Size de mi?
Elbette bize de geldiler.
Yani bir medya mensubu olarak.
Elbette biz olayı birebir yaşayan insan Manisalıyız. Biz kazanın olduğu anda olayın vehametini anlıyoruz.
Ne anlatmanızı istediler sizden?
Buradaki olayın çok farklı boyutlara geldiğini, buradaki yani e, bu olayın haricinde her şeyi anlatmamızı istedi. O kadarını söyleyeyim. Yani burada bir maden kazası değil, burada kasıt var, ihmal var. Özellikle provoke edilmiş, içeriye insan sokulmuş, bomba atılmış, dinamit atılmış. Bunları söylen, söylememiz istendi.
Suriyelilerin olduğu söylendi.
Ya her şey söylendi, her şey. Yani adamlar ellerinde sizin elinizdeki not gibi bunları konuşur musunuz? Para teklif ettiler kardeşim. Birebir para teklif edenler var. Ne yazık ki acı ama gerçek. Yanımızdaki insanları kışkırtmaya çalışan insanlar var. Geliyor işte o kadın yanındakiyle sohbet ederken işte kardeşini beklediğini ya da oğlunu beklediğini söylüyor. Bir tanesi eniştesini beklediğini söylüyor. Şu, bunları kışkırtmaya çalışıyor. Gözümüzün önünde adam konuştu. İşte eniştem içeride yanıyorum, alev ateş, bütün televizyon kanallarına çıktı. Ondan sonra muhabir arkadaşlarımızla oturduk, yanında kahkaha attı, güldü. Bu mu acı? Ama burada provoke edilmeye, gazlanmaya çalışan insanlar var. Ne yazık ki bunlar görüldü. Kaldı ki şunu söylemek gerekir. Burada Bakan Yıldız saat başı geldi, bilgi verdi. Bütün siyasi
Sürekli de başındaydı çalışmaların, kurtarma çalışmaların.
birebir yaşadık. Ama burada şunu da söylemek gerekir. Orada doğru tanımlama açısından söylüyorum. Dışarıdan gelen insanlar dediğiniz zaman oturup düşüneceksiniz. Dışarıdan gelen insandan kasıt nedir? Yurt dışından gelen insan derseniz bunu anlarım. Eğer yetmiş altı milyon insan burada Somalı'nın acısını paylaşıyorsa dışarıdan gelen insan nitelendirmesi yapmak çok doğru değil. Provokatör derseniz bunu anlarız. Ama dışarıdan gelen bir insan dediğiniz zaman Hakkari'den de buraya acı paylaşmaya gelen insan oldu. Trabzon'dan da geldi, Sinop'tan, Anamur'dan, Muğla'dan, Tekirdağ'dan, Edirne'den de geldi. Dışarıdan gelen insandan kasıt bu değildir. Ama burada provokasyon amacıyla gelen insanlar eyvallah, başım gözüm, bunu anlatırız. Biz de anlatıyoruz, söylüyoruz. Şurada bir gerçek var. Dışarıdan gelen insanlar acı paylaşmaya geldiler. Biz buraya gelirken motorize olarak gel, dışarıdan gelen insanlar var. Soma dışından gelen insanlar. Bunlar acıya geldiler. Acıyı paylaşmaya geldiler. Bir katkımız olur en azından. Bunun haricinde bütün siyasi partilerin katkı sağlamaya çalıştığı gibi futbolcusundan tut memleketteki bütün insanlar buradaki bu acıyı paylaştı. Ama buradan rant sağlamaya çalışan kanalda almış adamı konuşturmuş. Böyle böyle bunları bunları konuş diye adamı almış götürmüşler kına. İşte başbakan yumruk attı şöyle adam bize konuştu geldi ama güvenilmesi gerektiğini söyledi. Ben dedi kırk ağaçlıyım ama böyle bir şey kandırıldım diyor.
Sayın Başbakan'dan da özür diledi değil mi?
Evet özür diledi, böyle bir şey yok. Daha sonra görüntülerini internete atmışlar. Bakıyor adam kullanıldığını anlayınca kendi derdini meramını anlatmaya çalışıyor. Ben buralıyım diyor. Ben yarın sokaktaki Soma'daki insanların yüzüne bakacağım. Arkadaşı, eşi, dostu var. Ve hataya düştüğünde Olayın boyutu farklılaşmaya başladı. Burada da bu insanları hataya sürüklemeye çalıştılar ama Somalılar kanmadı buna. Manisalılar kanmadı buna ama kendi adamlarını birebir ikna ederek, para vererek her ne şekilde olduğunu bilmiyorum ama getirdi, burada röportaj yaptılar. Te- televizyon kanallarında yayınladılar ve hala da yayınlamaya devam ediyorlar. Bu insanlar yurt dışından gelen haber ajansları yaptı bunu, televizyon kanalları. Niye üçüncü günü geldiler? İlk gün neden yoktular? Bunu sormak lazım. Üçüncü günü geldiler ve size ilginç bir şey söyleyeyim. Orada gazetecilikle alakası olmayan birçok insan boynunda fotoğraf makinesiyle geldi oraya. Niye geldiler? Kimdir? Bilinmiyor. Şöyle baktığınızda, o kareyi aldığınızda hepsini birer birer tespit ediyorsunuz. Yani o gün keşke birlikte olsaydık, kamerayı çevirdiğinizde o alandaki insanları ben size gösterseydim. Şu Somalıdır, şu değildir. Şu gazetecidir, o gazeteci değildir. Ben size hepsini teker teker gösterdim, anlatırdım. Ama ne yazık ki burada bu insanları kullanmaya çalışan, Allah'tan yüreği sağlam olan insanlar bu hataya düşmediler ve düşülmezler. Burada geçen gün yap- yapılan gösterilerde kadın ısrarla bağırıyor. Bizim çocuklarımız bunlar. Senin hangi çocuğun burada? Yani Kadıköy'de oturup Ağrı'nın köyüne şiir yazmaya benzer bu iş. Eğer eğer o acıyı biliyorsan Soma'nın köyündeki o insanların, Kınık'tan insan var burada. Savaştepe'den insan var. Balıkesir'in köylerinden insanlar var. Burada yalnızca Soma'da madende çalışan insanlar yok. Çevre civardan insanlar da var. Bunların acısı üzerinden kalkıp da yalan haber yapmak çok yakışıklı, şık değildi, doğru değildi. Bu ülkenin milli değerlerine dinamit atmaktan başka hiçbir şey değildi. Ve bugün gelinen nokta artık acılarını insanlar yüreğine gömmeye başladı. Gözyaşlarını dindirmeye başladı. Artık insanlar acılarıyla yüzleşmeye. Yarın öbür gün devlet, hükümet, muhalefet ne yapar, ne ceza alır bilmem. Maden işletmesinin sahibi ya da madenlerdeki statü nedir? Şimdiye kadar kaç tane maden kapatıldı, kaç tane kapatılacak bilmem. Gelinen nokta bundan sonraki süreçte çok mu teknolojik olur, çok mu iyi olur, ötesini berisini bilmem. Benim söylemeye çalıştığım bir şey varsa bu mesleğe otuz senesini vermiş bir insan olarak burada Soma'da yaşatılmaya çalışan olaylar yanlıştır. Somalı bu hataya düşmez. Geldikleri gibi gitsinler ve buradaki insanları acılarıyla baş başa bıraksınlar. Sadece benim söyleyeceğim bu. Burada insanları kandırmaya çalışıyorlar, yemedi. Dışarıdan insan getirip ikna etti, para verdi ve haber yaptılar burada. Televizyonlarda görmüş olduğunuz haberlerin hepsini söylüyorum mesela. Asılsız yalan. Saat üçü on geçe patlama oldu. Biz buraya geldiğimizde saat yedi buçuktu. Bütün televizyon kanallarından aradılar bilgi istemeye. Bilgi verdik. Telefondan bağlanmadık ama bilgi verdik. Ama neticede şu gerçek var. Burada bir acı vardı, burada bir gözyaşı vardı, burada bir matem vardı, burada bir yas vardı. Bu yasın üzerinden prim yapmaya çalışan insanlar vardı. Ne yazık ki üzülerek söylemek gerekir.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Yok, teşekkür ederim. Yani derdimizi, meramımızı Somalılar adına anlatabildiysek bize ne mutlu.